Evet canlar, merhabalar. Theta Healing yönteminde kas testi denilen bir araç var. Ve bizler bu araçla bizi her konuda engelleyen evlilik, ilişkiler, para, bolluk, bereket, neşe, mutluluk, sağlık, davalar, kayıt altına aldığımız, bilinçaltına kayıt altına aldığımız ve bizi bloke eden inançları bulabiliyoruz. Bu inançları özbenlik seviyesinde, yani çocukluktan getirmiş olabiliriz. Genetik seviyede, yani aileden getirmiş olabiliriz. Geçmiş seviye, yani atalardan ya da toplumdan almış olabiliriz. Ve ruhsal düzlemde, ruhsal seviyede getirmiş olabiliriz. Ve bunu kas testini yapıp anlamak çok çok basit. Bunun için ne yapacağız şimdi? Hep beraber ayağa kalkacağız ve önce bana evetimi göster ve bana hayırımı göster diyeceğiz. Evetimi göster dediğimizde öne doğru gitmeyi, hayırımı göster dediğimizde de geriye doğru gitmeyi bekliyoruz. Şöyle kalktık ayağa, bana evetimi göster. Şöyle öne doğru gitmeyi bekliyoruz. Hayırımı göster, geriye doğru gitmeyi bekliyoruz. Eğer bu olmadıysa suyumuzu içiyoruz ve ayaklarımızdan itibaren şöyle bir fermuarlama hareketi yapıp aura alanımızı daraltıyoruz. Sonrası çok basit. Gözlerimiz kapalı, kendi sesimizden, kendi ana dilimizden kısa, net ve olumlu gramatik yapılarda cümleler kullanıyoruz. Yani şu şekilde: kendimi seviyorum. Gördüğünüz gibi çok çalıştım bu konuda ve evet anlamında öne doğru gittim. Sizler de bakın bakalım ne tarafa gidiyorsunuz. Gözler kapalı ve de kendi sesinizden soruyorsunuz. Ben değerliyim. Evet. Ben yeterliyim. Hayır. Böylelikle ne yapıyoruz? Çalışmamız gereken inancı da bulmuş oluruz. Ben para mıknatısıyım. Hayır. Para bana her yerden kolaylıkla gelir. Hayır. Ben servet sahibiyim. Hayır. Kendimle gurur duyuyorum. Evet. Ben şanslıyım. Evet. Ben alemin ilk milyarderiyim. Hayır. Ev, araba, ev almak kolaydır. Hayır. Gibi ne yapıyoruz? Bilinçaltımızda ne kayıtlar olduğunu buluyoruz. Sonra bunlarla ilgili tabii ki kazı yapıyoruz ve bunu ilk bilinçaltına düştüğü andaki inancı temizleyip his yüklemeleriyle yeni nörotik bağlantılar kuruyoruz. Şimdi ne yaptık? İlk başta bunları bulduk. Şimdi bol bol his yüklemesi yapacağız.
Haydi bakalım. Alemin ilk milyarderi olmanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğumu ve buna izinli olduğumu ve bunun hakkım olduğunu biliyorum ve anlıyorum. Alemin ilk milyarderi olmanın yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? Ailenin ilk milyarderi olmanın sende yarattığı mutluluğun mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Kendini sevmenin yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? Kendini yeterli bulmanın yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? Ben yeterliyim. Bunun mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Şanslı olmanın yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? Şanslı olmanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? İyi haberler almanın, beklediğin haberlerin gelmesinin mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Alacaklarının gelmesinin mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Servet sahibi olmanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Zengin olmanın, her istediğini kolaylıkla almanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Her gittiğin yerde sultanlar gibi karşılanmanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Uyumlu ruh eşinin hayatına gelmesinin, karşılıklı aşkın hayatına gelmesi için, evdeki muhabbetin artması için mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Borçlarını kolaylıkla ödemenin mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Sana her yönden paranın, doğudan, batıdan, kuzeyden, güneyden, yukarıdan ve aşağıdan kolaylıkla gelmesinin mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Gençlik ve canlılık kromozomlarının aktive olmasını, yüzünde, cildinde, saçlarında, tırnaklarında, hücrelerinde gençliğin yayılmasının mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? İşe girmenin, işte yükselmenin, terfi almanın, maaş artışının yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin?
İşe girmenin, yükselmenin, terfi almanın, maaşının yükselmesinin mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? O hak ettiğin güzel davranışları, sevilebilir olmayı, her yerden ve her zaman görmenin yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? Ve bütün bunlar alanımıza yağmur gibi yağmasının mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misin? Evet, ve bütün bunları alanımıza gözlerimizi kapattık, yağmur gibi yağdırıyoruz canlar. Evet, muhteşemsiniz. İşte böyle her konuda his yüklemeleri yapmak ve bunlarla ilgili blokajları bulmak, kazı çalışmaları yapmak, uyumlu ruh eşini hayatına katmak, manifestler yapmak, çakralarla ilgili temizlik, nazar, psişik saldırı, psişik kanca, kararsız ruhlar, hepsiyle ilgili bilgi almak, varoluşun 7 seviyesi, gençlik ve ihtiyarlık programının gençlik programının aktive edilmesi, ihtiyarlık programının iptal edilmesi ve daha neler neler. 10, 11, 12 Şubat 3 gün boyunca 3 akşam eğitime katılmanız gerekiyor. Türkiye saatiyle 19 yarım arası ve uluslararası geçerli sertifikanızı alıyorsunuz. Kendinize, sevdiklerinize, danışanlarınıza anında uygulayıcı oluyorsunuz. Seanslar yapabilir hale geliyorsunuz. Hepinizi öpüyorum. Bilgi almak ve kayıt olmak için 0536 798 68 68 WhatsApp'a mesaj atıyorsunuz canlar. 0536 798 68 68 WhatsApp'a mesaj atıyorsunuz canlar. Öpüyorum.